Artık öyle bir zamana geldik ki ben çok iyi kod yazarım, en iyi kodu ben yazarım, öyle bir kod yazarım ki herkes hayran olur falan filan gibi şeyler artık hikaye oldu arkadaşlar. iki bin yirmi üçün başından iki bin yirmi dördün sonuna kadar teknoloji öyle bir değişmeye başladı ki her gün artık yeni bir haberle uyanıyoruz. Ve son zamanların teknolojisi ve trendi yapay zeka. Önce yapay zeka sorularımızı yanıtlıyordu. Bazı ufak tefek ödevlerimizi yapıyordu. Sonrasında iyice gelişti. Artık kod yazmaya başladı. Video yapmaya başladı. Ve artık şu anda yazılımcıların kod yazmasına gerek kalmadı. Data analizi yapan kişilerin analiz yapmasına gerek kalmadı. Çünkü ChatGPT bunu yapıyor. Her şeyi artık yapay zeka yapabilir, yapabilir bir hale geldi. Ve yavaş yavaş aslında insanlığı ele geçirmeye başladı. Ve de maalesef işsiz kaldık. Şaka bir yana iki bin yirmi dördün sonuna geldik artık ve iki bin yirmi beş yılına doğru giderken iki bin yirmi beş yılında yeni teknolojiler, yeni trendler ne olacak, neleri öğrenmeliyiz, nelere odaklanmalıyız, neler hakkında bilgi sahibi olmalıyız, size biraz bunları anlatmak istiyorum. O zaman gelin başlayalım. İlk olarak tabii ki de yapay zeka ve makine öğrenimi, yani machine learning. Neden yapay zeka? Çünkü yapay zeka artık hayatımızın her yerinde. Yapay zeka çok uzun süredir aslında olan bir şey. Yani bu son birkaç yıldır olan bir şey değil. Yıllardır olan bir şeydi ancak artık çok fazla gelişti ve sosyal medyanın da aracılığıyla çok hızlı bir şekilde yayıldı. Özellikle ChatGPT'nin ilk duyurulduğu zamanlar hatırlıyorum ben, bundan iki sene önce falandı galiba. Yani bir anda herkes paylaşıyor. Instagram'da video yapıyorlar. İşte ChatGPT'ye şunu sordum, bunu dedi, bunu sordum, bunu dedi, sohbet ediyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, ödevimi yaptırdım, makale yazdırdım derken sosyal medyada patladı gitti. Özellikle öğrenciler çok fazla kullandı bunu ve onlar yaygınlaştırdı biraz. Sonrasında işte ChatGPT'nin yeni versiyonların gelmesiyle beraber kod yazması gelişti. Artık yazılımcılar bunu kullanıyor. E, ardından GitHub gibi işte bazı platformlar bu araçları kullanarak, yapay zeka araçlarını kullanarak kendilerine bir araç yaptılar. GitHub Copilot çıktı örneğin. Sizinle beraber kod yazıyor. Kodunuzu düzenliyor. İşte kodunuzu istediğiniz gibi ekleme çıkartma yapabiliyor gibisinden bir sürü böyle araç çıktı aslında. Ve de gün geçtikçe de gelişmeye devam ediyor. Başlarda insanlar çok inanmıyordu. Ya işte yapamaz, kod yazamaz, ne bileyim iyi bir makale yazamaz, e şunu yapamaz, bunu yapamaz gibisinden şeyler söyleniyordu. Hatta ben de bunu söylüyordum. Diyordum ki ya ödevimi ChatGPT yaptıracağım ama kendim yaparım. En azından hani yani boş bir yere onunla vakit kaybetmiş olmam diye düşünüyordum. Ama halbuki üniversite zamanında ödevlerin bazılarını ona yapmaya başladığım zaman anladım ki ChatGPT hem, hem güzel yapıyor hem de çok hızlı yapıyordu. E sonrasında bu tabii ki de iş tarafına geldi. E kodu ben yazıyorum. E ChatGPT de yazıyor. Dedim ki kodu ChatGPT yazsın. Ben onları alayım kullanayım diye yaptım ve bu şekilde ilerledik aslında. Ve de bayağı da işe yaradı. Şu anda ChatGPT'ye söylüyorum. O yazıyor. Ben o kodu kullanıyorum vesaire vesaire. Ve de artık tabii ki de böyle kalmadı arkadaşlar. Şimdi bizim en çok gördüğümüz şey ChatGPT olduğu için videolarda vesaire hep bunlardan bahsediyoruz. Aslında arka planda çok fazla yapay zeka aracı var aslında. Yani şu anda bir banka uygulamasına girdiğiniz zaman ya da herhangi bir sosyal medya uygulamasına girdiğiniz zaman ya da bir fitness uygulamasına girdiğiniz zaman size sağdan bir yerden şey çıkıyor. Yapay zeka aracımızı deneyin.
Tarzında böyle bir bildirim çıkıyor. Basıyorsunuz oraya. Yapay zeka ile konuşmaya başlıyorsunuz. Onunla alakalı bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Yani artık hayatımızın her noktasına girmiş bulunmakta. Şu anda yakında hatta sağlık sektöründe de iyice yaygınlaşmaya başladıktan sonra belki de doktorların da bir nevi hani e, asistanı gibi bir şey olmaya başlayabilir. Yapay zekanın gelişmesiyle beraber de bu no code dediğimiz platformlar da tabii ki de çok fazla gelişmeye başladı. Özellikle herkesin bildiği bu WordPress, Wix, bunları biliyorsunuzdur. Web sitesi yapabiliyoruz bu sitelerle. Buralarda arkadaşlar yapay zeka eklentilerini eklediler ve istediğiniz gibi işte diyorsunuz ki bana şöyle bir section var. Bu section'a diyorsunuz ki işte iki tane buton koy. Butonun içinde ne bileyim müşteri yorumları yazsın. Butona basınca şöyle olsun böyle olsun diye yazdığınız zaman WordPress'te bile size bu yapay zeka aracı size bir section oluşturuyor ve section içerisinde istediğiniz şeyleri oraya yerleştiriyor. Güzel de gözüküyor. Ben bunu denedim bu arada WordPress'te. Hani dedim ki bana dedim müşteri yorumlarını yazabileceğimiz, yani müşterilerden gelen yorumları gösterebileceğimiz bir section yap. Ve burada dedim işte yıldız olsun, işte müşterinin yorumu olsun, ismi olsun gibisinden bir şeyler yazdım ve de hemen yaptı çok hızlı bir şekilde. Sonuç gayet iyiydi. Üstüne ufak tefek değişiklikler yaparak ben de bunu bu şekilde yaptım ve bitirdim. Hem işimi hızlandırmış oldu hem de güzel bir şey ortaya çıkarmış olduk yani. Özetle eğer ben şu anda yazılım alanına ya da teknoloji alanına girecek olsaydım ve orada bir iş yapacak olsaydım kesinlikle yapay zekayı arkadaşlar iyice öğrenirdim. Makine öğrenimi yani machine learning tarafını iyice öğrenirdim ve burada kendime bir kariyer planlaması yapardım. Çünkü gerçekten de şu anda inanılmaz bir trend var ve herkes arkadaşlar bu trendde bir yer almak istiyor. Bütün şirketler, bütün firmalar, bütün sektörler diyelim hepsinin yapay zekada ufak da olsa işte ya yapay zekaymış şunu da biz de eklesek diye düşündüğü bir alan olduğu için şu anda çok önü açık bir alan diyebiliriz. Özellikle freelance tarafında çalışmak istiyorsanız yapay zeka alanı yani bulunmaz nimet gibi bir şey olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. İkinci olarak da arkadaşlar Web üç tarafı. Web üç tarafı zaten yıllardır konuşulan bir şey ve son yıllarda gene aynı şekilde gelişen bir alan. Blockchain alanını belki çok Türkiye'de duymuyor olabilirsiniz. Hani blockchain genelde yurt dışında böyle daha çok iş imkanlarının olduğu ve iş imkanlarının yüksek maaşlı olduğu bir alan aslında blockchain. Benim de Bilkent'te bir arkadaşım vardı. O okurken çalışıyordu ve aldığı maaşları duysanız aklınız şaşar. Yani ciddi anlamda yüksek maaş alıyorlar ve çünkü hepsi ya Avrupa'da ya Amerika'da olduğu için şirketlerin size euro bazlı, dolar bazlı maaş verdiklerinden dolayı da ciddi anlamda paralar kazanabiliyorsunuz tabii ki de. Şimdi blockchain tarafına ben çok girmediğim için hani bilmiyorum. Şöyle yapın böyle yapın tabii ki demeyeceğim. Sadece size burada bilgi vermek için böyle bir video yapıyoruz. E, blockchain dediğimiz zaman aklınıza belki bir şey gelmiyor olabilir ama hani şu var ya işte bir uygulama indiriyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz ve size bir coin geliyor ya da bir airdrop, airdrop'a katılabiliyorsunuz. Ya da işte diyorsunuz ki bir oyun indireyim, oyunda işte belli bir saat geçireyim, o saat geçirdiğiniz süre boyunca size belli bir işte coin veriyor gene aynı şekilde. Hani bu tarz şeyler blockchain teknolojisiyle yapılıyor ve de gün geçtikçe işte Telegram'da olsun, orada olsun, burada olsun bu tarz şeyler yaygınlaşmaya başladı ve de talep çok yüksek. Çünkü insanlar şey istiyor, ben oturayım bir şekilde hani oyun oynayayım, bir şey açayım, telefondan bir şeyler yapayım ve bu sayede para kazanayım istiyor. Ve böyle olunca da blockchain tarafındaki işte bu e, tarz uygulamalar oyunla ilgi çekiyor. Hatta bu sabah yayın izliyordum. Ben bu arada Metin iki oynuyorum. Belki Metin ikiyi biliyorsunuzdur.
Biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yıl olmuş iki bin yirmi dört, hala Metin iki oynuyoruz. E, neyse. Yayıncının biri yayın açtı. Dedi ki ben de yeni Metin iki sunucusu açacağım. Sunucuda arkadaşlar coin kazanacaksınız diyor. Yani oyun oynarken farm yapacaksınız. Metin keseceksiniz. Kestiğiniz metinlerden bir puan alacaksınız. O puanlara göre ben size airdrop'ta işte coin dağıtacağım falan anlatıyordu yani sabah. Metin iki tarafında böyle bir şey daha önce yapılmamıştı. Bakalım tutacak mı tutmayacak mı göreceğiz yani. Demek istediğim şey blockchain tarafında da bu tarz şeyler yaygınlaşmaya başladı. Özellikle Web üç tarafındaki teknolojilerin de işte sosyal medya entegrasyonları, bu tarz uygulama, oyun entegrasyonları da arkadaşlar iyice yaygınlaşıyor ve bu tarafta belli bir tecrübe edinip e, iş yapmak gerçekten de iki bin yirmi beş yılında ve hatta sonrasında da güzel bir kariyer olabilir. Ve tabii ki de biraz da yazılım tarafına geçiş yapalım. Gene arkadaşlar iki bin yirmi beşte hangi teknolojide diyecek olursanız tabii ki de Python. Python gene kazandı. Çünkü Python gerçekten güzel ve her şeyin yapılabildiği bir dil. Yani ilginç bir şekilde her şeyi yapabiliyorsunuz Python'la. Yapamayacağınız neredeyse çok az şey var. E tabii ki de yapay zeka, veri analizi, makine öğrenimi dediğiniz zaman da direkt Python bir numara olarak geliyor arkadaşlar. Çünkü kütüphanesi çok geniş ve yıllardır kullanıldığı için e, size istediğiniz her şeyi sunabiliyor. Ben yani şu anda frontend developer olmama rağmen backend'de herhangi bir iş olduğu zaman çoğu zaman ya Python kullanıyorum ya da biraz daha işte frontend tarafında eş zamanlı gidebilsin diye Node.js falan kullanıyorum ama çoğu zaman Python hallediyorum. E, şu anda işte bir startup demiştim, kuruyoruz vesaire. Orada da backend teknolojisi olarak şu anda arkadaşlar sadece Python kullanıyoruz. E, yani yapay zeka tarafında ve makine öğrenimi tarafında ve de veri analizi tarafında arkadaşlar iki bin yirmi beşte de iki bin yirmi altıda da bence <laughs> daha sonrasında da gene Python hep zirvede olacağını düşünüyorum ve öğrenilmesi gerektiği bir dil olması olduğunu düşünüyorum ben. E, frontend tarafında da hatta biraz da backend tarafında diyebiliriz. TypeScript yaygınlaşmaya devam ediyor çok garip bir şekilde. Arkadaşlar benim görüşüm TypeScript'i eğer böyle işte freelancersanız ya da böyle daha küçük çaplı yerlerde çalışmak istiyorsanız TypeScript öğrenmek biraz vakit kaybı olabilir. Çünkü TypeScript'in yapısı biraz daha böyle kurumsal şirketlerde çok büyük takımlarla çalışırken kullanmanız gereken bir dil olduğunu düşünüyorum ben. E zaten JavaScript'i biliyorsunuz, hemen hemen benzer, bazı farklılıkları var tabii ki de. Biraz yapısı farklı. E, neyse detayına girmeyelim. TypeScript'te eğer uzun vadede böyle büyük şirketlerde, kurumsal şirketlerde çalışmak istiyorsanız öğrenmeniz gereken teknolojilerden bir tanesi. Çünkü şu anda iş ilanlarına girip baktığınız zaman iş ilanlarının yüzde sekseni belki yüzde doksanında TypeScript ilan, e, ibaresini göreceksinizdir. Bundan dolayı da frontend tarafının özellikle biraz da backend tarafında, yani biraz full stack, full stack tarafına giriyor aslında. E, öğrenmeniz iyi olacaktır TypeScript'i. Bunun dışında zaten React'ı ve Next.js'i duymuşsunuzdur. Bunlar da frontend tarafında hala popüler olan ve kullanılmaya devam eden teknolojiler. Tabii ki de bu videoda her şeyi saymak istemiyorum. Java öğrenin, C öğrenin, Python öğrenin, oradan işte JavaScript öğrenin, şunu öğrenin, bunu öğrenin demek istemiyorum. Sadece benim genel olarak gördüğüm, iş ilanlarında fark ettiğim, işte freelance yaptığım işlerde gereken şeyleri biraz daha sizlere göstermek istedim, anlatmak istedim. Yani bu tarz şeyleri arkadaşlar öğrenerek iki bin yirmi beş yılında e, yazılımcı olmak istiyorum diyorsanız size faydası olacağını düşünüyorum. Ve bunların dışında da tabii ki de her zaman söylediğim gibi diğer videolarda da bunu söylüyorum arkadaşlar. Yapay zeka araçlarını kesinlikle kullanın. Asla bunları küçümsemeyin. Kesinlikle ChatGPT kullanın. Kesinlikle GitHub Copilot'u kullanın. Kesinlikle işte şimdi Cursor A I diye bir şey çıktı. Onu kullanın vesaire vesaire, bunları kullanın. Bunun sebebi de şu. Artık öyle bir zamana geldik ki ben çok iyi kod yazarım. En iyi kodu ben yazarım.
Öyle bir kod yazarım ki herkes hayran olur. Bir saatte bir kod yazarım ki kimse onu iki hafta yazamaz falan filan gibi şeyler artık hikaye oldu arkadaşlar. Çünkü iş yerleri, şirketler ya da herhangi bir müşteriniz sizin ne kadar iyi kod yazdığınıza bakmıyor. Aa, kodu harika yazmışsın, süper olmuş demiyor. Herkes diyor ki işi yaptın mı? Kod çalışıyor mu? <laughs> Diye soruyor. E bunu da kimse şey istemiyor. Ben inanılmaz bir kod yazarım ama bir, bir hafta sürer demesi, demenizi istemiyor kimse. Herkes diyor ki hemen bugün bitsin, yarın bitsin, yayına alalım istiyor. E bunları nasıl sağlıyorsunuz? ChatGPT diyorsunuz ki bana bunları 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 yaz bakalım diyorsunuz. Siz oradan alıp onları kodunuza yerleştiriyorsunuz. Ufak tefek bug'larını vesaire fixliyorsunuz ve yayınlıyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor artık. E, tabii ki de şimdi büyük şirketlerde böyle oluyor demiyorum. <laughs> Yanlış anlamayın. Bu biraz daha küçük çaplı şirketlerde, startuplarda ya da daha çok böyle freelance tarzı işlerde böyle yürüyor. Diğer türlü arkadaşlar e, tabii ki kurumsal büyük şirketlerin belli bir artık yıllardır gelen bir yapısı ve bir code base olduğu için oradaki tabii ki şeyleri ChatGPT ile bazen yapamayabilirsiniz. Bu gayet normal. Ama demek istediğim şey geleceğin, trend, şu anın ve gelecekte olan şey şu arkadaşlar. Artık elle kod yazmak ve de işte elle bir şeyler yapmak biraz mazide kaldı. O yüzden ChatGPT olabildiğince kullanın. <laughs> Bu ChatGPT reklamı değildir. Bu arada ChatGPT kullanıyorsunuz ya asla kötü bir yazılımcı değilsiniz. Ben ilk çalıştığım yerde size bunun da hikayesini anlatayım. Sonrasında arkadaşlar videoyu bitirelim. İlk çalıştığım yerde stajım bitti arkadaşlar. Stajdan sonra iş teklifi aldım. Orada devam ettim ve bana oradaki backend, yani yıllardır backendci olan bir e, çok tecrübeli abimiz diyelim, ismini vermeyeyim burada. Bana söylediği şey şuydu. ChatGPT diye bir şey var. Bunu kesinlikle kullan. Sakın kullanmaktan çekinme, utanma. Bunu kullan. Bazıları diyor ki kullanmayın falan diyor. Bizim şirkette bu kesinlikle kullanılabiliyor. Bunu kullan diye bana üstelemişti ve de gayet haklıymış arkadaşlar. Gerçekten de kullanmamız gerekiyor bence. E, neyse ChatGPT reklama döndük iyice. ChatGPT, ChatGPT diye diye videoyu bitirdik. Özetle arkadaşlar yapay zeka aldı başını gidiyor. Her yerde her tarafta yapay zeka ibaresini görüyoruz. O yüzden bu araçlar nasıl entegre edilir? Bu araçlar nasıl kullanılır? Bu araçlarla nasıl uygulamalar, nasıl projeler yapılır? Nasıl yapılmış projelere entegre edilir? Bu tarz şeyleri öğrenmek çok önemli bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce videoda söylediklerim iki bin yirmi beş için geçerli mi? Yoksa bu yapay zeka, e, makine öğrenimi vesaire vesaire biraz böyle balon mu? Yoksa balon patlayacak mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. E, bu arada Metin iki oynuyorsanız Metin iki oynayanlar da yorumlara yazsın. Eski Metin ikiler olarak bir buluşalım. <laughs> E, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.